Biliyor musun, devlet memurluğuna girince ne yapılırmış eskiden biliyor musunuz? Bu memur evliyası var Cağaloğlu'nda, şeyde, Sultanahmet'te.
Şeyde, Tapu Kadastro'da.
Sultanahmet'te o meydana girin. O İslam Eserleri Müzesi var. Onu geçin, Tapu Kadastro vardır. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü, Tapu Müdürlüğü. Orada bir memur evliyası var.
Server Dede.
Server Dede. Hatta ser verip sır vermeyen Server Dede. Eskiden memuriyete başlayanlar gidip orada Fatiha okur. Ondan sonra işe gidermiş gençler.
Ruhuna şey yaparlar. Çünkü o şey, onu da anlatalım mı?
Anlat anlat.
Şimdi Server Dede, ben özellikle defterhane çalıştığım için, yani bu tapu,
Ha şeyi de söyleyelim, soruluyordu. Birkaç mesaj geldi. Senin uzmanlık alanın nedir? Ya doktora konunu soruyorlar.
yani ben Osmanlı bürokrasisinde uzmanım.
Defterhane nedir?
Defterhaneye amire. Şimdi defterhaneye amire bugüne Savunma Bakanlığı artı Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün karışımı bir müessese. Yani ikisini tam manasıyla karşılamamız zor.
Evet.
Bu defterhane imparatorluktaki bütün vergi nüfusu kayıtlarını ve tımar sisteminin kayıtlarını tutuyor. Yani tımar kayıtlarını tutuyor. Yani askerlik.
Evet.
Şimdi çok önemli burası. Dışarıdan hiç kimsenin müdahale etmemesi lazım. Yani ve başında Defter Emin isimli bir görevli var. Rivayete göre bir gün padişah bir iki köy arasındaki merak kavgasından dolayı bölgenin defterlerini istiyor. Fakat akşamları o defterhane mühürleniyor ve açılmıyor geceleyin bir daha. Server Dede'ye geliyorlar. O da Fatih'in kanunudur. Gece vakti defter çıkmaz diyor. Padişah istiyor diyorlar. Padişah da istese çıkmaz diyor. Yani kanun budur diyor. Bu 17. 18. yüzyıla denk gelen bir hadise, yani 1. Mahmut dönemine, 1740'lar 50'lere. Bunun üzerine padişah, yani padişah bu adı üstünde, bunun kellesini uçurun diyor. Benim emrime nasıl karşı gelir? Server Dede öldürülüyor. Ertesi sabah Vezir-i Azam geldiği zaman böyle böyle bir olay cereyan etti diyor vezirine. O bürokrat haklı. O da diyor ki defter emini haklı padişahım diyor. Bunun üzerine padişah pişman oluyor ve oraya bir türbe yapılıyor defterhanenin ortasına. Ve ondan sonra oraya ser verip sır vermeyen Server Dede diye
İşten geçtikten sonra.
Ya ser verip yani baş verip.
baş verip.
Onun belgesi var mı?
Onun belge şimdi şöyle yayınladık onu biz de Tarih Dergisi'nde.
Söylenti mi bu? Biz yayınladık mı onu vaktiyle, unuttum ben.
Ben onu Server Dede isimli bir defterimini yok. Ben bütün defteriminlerin listesini çıkardım. Bu muhtemelen öldürüldüğünden dolayı Server ismi alınmış olabilir.
Ha ha ha.
Ancak yani onun öldürülmesinden 20-30 yıl sonraya tekabül eden bir dönemde Topkapı Sarayı'nda bir belge var. Diyor ki katipler rüşvet almaya başlamış diyor. Server Dede'den utanmıyorlar mı diyor. Padişah diyor. Yani 18.
Ha ha ha.
yüzyılın sonunda. Yani o yaşayan bir efsane o dönemlerde, onu biliyoruz. İşe başlayan yeni memuru, yani çok ufak yaşlarda orada götürüp işte bak anlatırlarmış hikayeyi ve bu Server Dede'ye layık bir memur ol diye göreve başlatılır.